Ay dün okulun ilk günüydü. Bugün de ikinci günü. Hemen kalkayım.
Kızım hadi kalk.
Tamam anne, kalkıyorum. Hemen giyineyim üstümü. Neyse ben. Giyindim. Şimdi saçımı toplayayım. Çantamı takayım, hazırım ben. Çantamı taktım. Anne ben çıkıyorum.
Tamam kızım.
Anne bu kardeşim nerede?
Kardeşin hasta kızım.
Tamam. Geliyorum. Ah geldim. Ha? Ne oldu bu okula böyle? Aa, okul kapalı. Of. Kapalıymış. Ay yes yes yes. Okul kapalı, okul kapalı. Evet. Ay yanlışlıkla girdim okula. Çıkayım. Ay temizlikçiler temizliyor buraları. Neyse ben çık çık çık. Beni görmesinler. Kaç kaç. Çık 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 çık. <laughs> Çıktım. Oo, hava böyle açık. Ben de buralarda biraz yemek yiyeceğim. Aa, Lena abla ben buradan meyve alabilir miyim?
Tabii ki alabilirsin.
Ben elma alacağım. Tamam teşekkürler. Şurada oturup yiyeyim bari. Nom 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 nom. <gasps> Ne oldu bana? Aa, aa, Livia abla bana ne oldu? Aa, Lena abla bana ne oldu?
Kızım sana yanlış meyveyi vermişim. O yüzden birazcık beklemen gerek. <laughs>
Aa, düzeldim. Neyse ben artık biraz gezineyim. Bu kıyafet güzelmiş. Bakayım ne kadar? 144 lira. Bu da çok güzel. Vay. Ama bende yok bunlar.
Aa, bir sürü kutu var. Çok güzel. Bu ne kadar? Ben beğenmedim zaten bu kutuyu. <gasps> Bu kutu çok güzel ama benim param yetmiyor. Belki bu bana... <gasps> Bu çok güzel. Ya buna da param yetmiyor. Nurten abla bana biraz indirim yapabilir misin?
Olmaz kızım. Bizim fiyatlar böyle.
Ya tamam ya. Of. Aa, pizzacı. Hemen pizzacı. Merhaba Pizzaguy. Merhaba Pizzaguy amca. Merhaba çocuğum. Ne isterdin? Ben pizza alabilir miyim? Ne kadardı acaba?
200 lira büyük boy.
Ya benim param yetmiyor. Bay bay Pizzaguy amca. Şimdi fotoğraf çekenin standı. Ne kadarmış? Şurada yazıyor. Aa, bu da 200 TL. Benim param yetmiyor. Bu pet pot çok güzel. Bu da çok tatlı. Ama benim param bakın. Ya benim param yetmiyor. Diğerine bakalım. Ya buna da benim param elmasım yetmiyor. Aa, eteğin çok güzelmiş. Aa, ya da beğenmedim. Vay canına, pantolonlarınız gerçekten çok güzel. Keşke bende de olsa o pantolonlar. Neyse ben eve gideyim. Şöyle geldim eve. Anne, okul kapalıymış bugün.
Aa kızım.
Tamam anne. Neyse ben üstümü değiştireyim. Ayakkabılarımı çıkartayım. Saçımı açayım. Çantamı da çıkarayım, tamam. Çok rahatım, biraz acıktım. Ben mutfağa gideyim. Bitkileri sulamış mı annem, bir bakayım. Aa, bitkileri sulamış galiba. Şöyle kenardan bakmaya çalışacağım. İnşallah bitkileri kırmam. Ha, tamam, bence güzel. Ha, ben burada sıkışmam inşallah. Evet. Şimdi.
Ödevlerimi yapayım biraz. Aha, 7 kere 7. Neydi unuttum. Neyse daha sonra yaparım. Anne yemek ne? Pizza kızım. Bugün pizza yemek istemiştim.
Mila teneffüste misin?
Aa, pasta. Anne pizza gitti.
Ha?
Ha bak. Ha buradaymış pizza. Tamam anne, gerek kalmadı.
Anlamadım.
Yes pizza.
Zil çaldıysa çıkabilirsin.
Nom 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 nom.
Ben evdeyim kızım.
Saatime bakayım. Aa, tamam yiyecek.
Öğretmenin yanında mı? Tamam, tamam.
Para ver bana.
Nasıl gidiyor okul?
Ay biraz uykum geldi, uyuyayım bari.
Ya öyle mi? Tamam, ben seni çıkışta almaya geleceğim, tamam mı?
Arkadaşlar video nasıldı? Bence çok tatlı ve heyecanlı oldu.
Tamam, öptüm, bay bay.
Okulun tadilatta olması gerçekten çok kötü oldu. Ama bence yine de güzeldi. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videodan görüşmek üzere. Bay bay.